Merhaba Azra.
Merhaba.
Ne yapıyorsun bugün?
Elimi boyuyorum.
Evet. Başka ne yapacaksın?
Sonra buraya bastıracağım.
Tamam, hadi boya bakalım ellerini. Azra parmaklarını izini çıkaracak bugün. Değil mi Azra? Hangi renk boyuyorsun?
Pembe.
Tamam. Pembe renk.
Evet. Şimdi mor.
Şimdi mor boyayacak Azra. Renkleri de biliyor artık. Azra parmaklarını izlerini çıkaracak değil mi Azra?
Evet.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Tamam. Başka neler yapmak istiyorsun? Şimdi o hangi renk?
Yeşil.
Yeşil renk.
Bu da koyu yeşil.
Evet. Dikkat et. Seviyor musun boyaları?
Seviyorum.
Başka neler yapmak istersin o boyalarla?
Böyle bastırarak çıkarırım.
Evet, parmak izlerini bastıracak, çıkaracak Azra ellerini boyadıktan sonra. Değil mi Azra?
Evet.
Şimdi hangi rengi boyuyorsun?
Kırmızı.
Kırmızı renk. En çok hangi renkleri seviyorsun?
Pembe ile mor, kırmızı.
Evet. Sen okulda da boyama yapıyor musun Azra?
Okula gidiyorum. Orada öğretmen bana ders gösteriyor.
Evet. Boyama mı yapıyorsun orada da?
Boyama yapıyor.
Yapıyorsun. Evet. O hangi renk?
İşte böyle batırdım, böyle oldu.
Hmm, tamam.
Renk renk parmaklarını boyuyor Azra şimdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tintine basmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Bizi izlemeye devam edin.
Evet.
Şimdi hangi rengi istiyorsun Azra?
Bu kırmızı.
Evet, kırmızı renk.
Bu kırmızı. Bu da sarıymış. Bu da turuncumuş.
Evet. Haydi boya bakalım ellerini. Devam et. Nasıl çıkacak bakalım parmak izlerin, değil mi?
Evet.
Bakalım, göster bakalım nasıl oldu. Evet. Evet, renk renk oldu.
Şimdi bu parmağım kaldı.
Evet, hadi bakalım.
Onu nereye boyayalım? Onu da buna boyayalım.
O hangi renk Azra?
Bu turuncu.
Turuncu, tamam. Azra devam ediyor parmaklarını boyamaya, değil mi Azra?
Evet.
Haydi bakalım. Nasıl olacak bakalım parmak izleri Azra'nın.
Şimdi bu boyayla ileri yapacağız.
Evet. Evet. Renk renk boyuyor Azra. Parmak izi çıkaracak şimdi.
Burayı da koyu yeşil yapalım.
Evet. Sonra hangi renk istiyorsun?
Sonra buraya da
Evet.
pembe yapacağım buraya.
Olur.
Bakalım bir daha göster bakalım Azra. Evet. Azra parmaklarını bitirmek üzere az kaldı değil mi Azra?
Bitti bile.
Bitti mi? Hadi bakalım.
<laughs> Bu ne?
Evet. Evet, bir daha yap. Öbür bir daha bastır elini. Aynı devam. Bakalım. Aa, hadi göster bakalım. Evet, çok güzel oldu. Renk renk. Değil mi Azra?
Evet.
Hadi görüşürüz.
Bye bye. Şimdi basmayı unutmayın. Videomu kaçırmayın.
Görüşürüz.